Özlemek diye bir şey var sol yanımda. Ve buna engel olamıyorum. Ne göğsümden söküp atabiliyorum bu duyguyu, ne de onunla yaşamaya alışabiliyorum. Bir yanım iyi oldu gitti diyor, bir yanım hala kabullenmiyor. Ben ne yapacağımı bilemiyorum. Gülen yüzler dağıtıyorum etrafa. İçimdeki ağrıyı bir tek kendime saklıyorum. Kötü bir söz ederler diye ben senin acını bile biriyle paylaşmaya korkuyorum. Biliyorum değmezsin. Biliyorum dönmezsin de zaten. Ama hala seni seviyorum. Bunu nasıl acıttığımı bilemezsin.
Ötelerden bir ses geldi, efkar efkar vurdu dile, yağmur oldu döndü sele vay.
Ötelerden bir ses geldi, efkar efkar vurdu dile, yağmur oldu döndü sele vay.
Boşuna ağlar mı insan? Derdi varsa ağlar insan derdinle, piro derdinle, piro derdinle, piro derdinle. Derdinle, piro derdinle, piro derdinle, piro derdinle.
Aslında beni sevmemen mühim değil. Yemin ederim geçtim bütün bunları. Bana en çok ne dokunuyor biliyor musun? Hayatımda ilk defa birine güvenmişken, birini ilk defa bu kadar çok sevmişken kaybediyorum. Sence bu adil mi? Bence değil. Hem de hiç değil. Şimdi nereye uzansam tutar bir dal bulamadığım bir uçurumun gövdesindeyim. Elimi tut diye bağırıyorum. Duymak istemiyorsun. Nasip değilmiş mi diyeyim? Hayırlısı böyle miymiş? Ne olur içindeki yangını hafifletecek bir şey söyle bana. Ben bulamıyorum. Avutmuyor beni hiçbir cümle. Ağrım dinmiyor. Sızım geçmiyor. Sana söyleyemedim her özledim cümlesi için bin kere ölüyorum. Bin kere diri diri gömüyorlar beni.
Çeyizi var, yazması var, derman derman sürdü tene, yastığında dar tentene var.
Ama bu son. Bu kez kendi ellerimle ört beni. Ben bir daha özlemem seni. Ben bir daha özlemem seni.